Sayın Valim, saygıdeğer protokol üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli velilerimiz, sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugün 2014-2015 eğitim öğretim yılı münasebetiyle ders yılımızı büyük bir coşku ve heyecan içerisinde başlatıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Valim, bakanlığımızı temsilen katılan değerli daire başkanım, protokolümüzü temsil eden değerli misafirlerimiz, velilerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, yaklaşık 3 aylık bir yaz tatili süreci içerisinde Sayın Valimizin talimatlarıyla öncelikle okullarımızın fiziki mekanlarının iyileştirilmesi, büyük küçük onarımlarının yapılması, donatım ihtiyaçlarının karşılanması, bakanlığımızın son yıllarda hükümetimizin, devletimizin sağlamış olduğu ücretsiz ders kitapları da bütün okullarımızda öğrencilerimizin masaları üzerinde hazır bulundurulmak suretiyle bugün eğitim öğretim yılımızı ve ders yılımızı başlatmış oluyoruz. İlköğretim haftamızı bu münasebetle kutluyoruz. Sevgili çocuklar, ilköğretim haftanız kutlu olsun. Değerli öğretmen arkadaşlarım, çok kıymetli velilerimiz, sevgili öğrencilerim, biz bu öğretim yılında Sayın Valimizin liderliğinde ve öncülüğünde Rize ilimizde örgün eğitim kurumlarımızda ve yaygın eğitim kurumlarımızda eğitimde niteliği artırmaya yönelik bir proje başlatıyoruz. Yakın gelecekte projenin tanıtımını yaptıktan sonra bir seferberlik anlayışı içerisinde ilçelerimizde kaymakamlarımızın öncülüğünde ve il genelinde Sayın Valimizin liderliğinde tüm kamu kurumları, sivil toplum örgütleri, meslek teşekkülleri, okul aile birlikleri, diğer eğitimin iç ve dış paydaşlarının katılımlarıyla, destekleriyle hep birlikte hem örgün eğitim kurumlarımızda, okul öncesi eğitim kurumlarımız, ilkokullarımız, ortaokullarımız, ortaöğretim kurumlarımızda ve yaygın eğitim kurumlarımızda da yetişkinlerimizin eğitimi bağlamında Planlı, sistemli, azimli, mükemmel bir çalışma başlatıp öğretim yılı sonunda da inşallah hep birlikte güzel sonuçlar alacağımızı ümit ediyoruz. Öğrencilerimizin akademik başarılarının artırılması yanı sıra onların hayata hazırlanması bağlamında sosyalleştirilmeleri, özgüven kazanmaları ve kendilerini gerçekleştirmeleri, kendilerine inanmaları, güvenmeleri, özel yeteneklerini, gizli güçlerini tanımaları bakımından bu proje bağlamında ve genel öğretim programlarımız çerçevesinde öğretim yılı boyunca sistemli, planlı bir çalışma sürdüreceğiz. Güzel sonuçlar alacağımızı ümit ediyorum. Ben bu vesileyle bu sıcak havada yeni eğitim öğretim yılımızın Türk milli eğitimine, Rize'mize, ülkemize, milletimize, sizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sevgili öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize bu üçlü eğitimin temel unsurunun işbirliği halinde güzel, gayretli, mükemmel çalışmalarını temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Atatürk diyor ki, yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri öğrenim hududu ne olursa olsun ilk önce ve her şeyden önce Türkiye'nin bağımsızlığına, kendi benliğine, milli geleneklerine düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek gerektiği öğretilmelidir. İlköğretim geleceğin temelidir. İlköğretim davası insan olma, ulus olma davasıdır. İlköğretimin değerini her yurttaşa anlatmak ulusal bir görevdir. Konuşmalarını yapmak üzere Milli Eğitim Bakanlığı Daire Başkanı Sayın Kemal Şamlıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli protokol üyeleri, kıymetli velilerimiz, sevgili öğrenciler.
2014-2015 eğitim öğretim dönemimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakanımız Profesör Doktor Nabi Avcı'nın selamlarını getirdim. Yeni dönemimizi hayırlara vesile olması temennisiyle inşallah bundan sonraki süreçte öğretmen arkadaşlarımıza düşen, öğrenci arkadaşlarımıza düşen sorumluluklarla iyi bir yıl, iyi bir eğitim öğretim dönemi geçireceğimizi temenni ediyorum. Elbette bizim için önemli olan okul mekanları için söylenecek çok şey var. Fakat bizler özellikle medeniyetimizin temayüz ettiği okullarımızı aslında tahayyül ve tasavvur üzerinden de okumak durumundayız. Yani bizler Yunus Emre'yi, Mevlana'yı, Hacı Bektaş Veli'yi, Şehbenderzade Filibeli Ahmet Hilmi'leri okul mekanları içerisinde görmekle sorumlu bir neslin çocuklarıyız. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum düsturunu bir şeref abidesi olarak gören bir medeniyetin çocukları olarak elbette eğitim meselesini en önemli meselemiz halinde değerlendirmek ve bunun uygulaması açısından büyük bir sorumluluk ile işlerimizin başında olmak bizim için en önemli görevlerden biridir. Bu anlamda Milli Eğitim Bakanlığı malum eğitim ortamlarının düzeltilmesiyle ilgili, geliştirilmesiyle ilgili tutun da sistemin yenilenmesi noktasında büyük fedakarlıklar, büyük azim ve kararlılıklar içerisinde hareket etmektedir. Bu anlamda 2014-2015 eğitim dönemi sonu itibariyle bildiğiniz üzere okulları merkez haline getirecek olan dershanecilik sektörünü bitirecek ve bundan sonra eğitim ve öğretimin temel merkezi haline gelecek olan okullarımızı sosyal alan halinde daha güçlü inşa edecek inşallah. Yine malum eğitim ve öğretim desteğiyle ilgili söylenmesi gereken çok önemli şeyler var. Milli Eğitim Bakanlığı bu yıl 2000 Sayın Başbakanımızın, <laughs> Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla hazırlanan 5580 sayılı kanun kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı özel öğretimin hakkını artık bu milletin orta sınıf evlatlarına, dar gelirli ailelerine de açmakla ilgili çalışmasını başlattı. 4.2'lerde olan bu oranların inşallah orta vadede %18'lere taşınacağını ve derslik başına düşen öğrenci sayılarımızın da makul rakamlara çekileceğini hatırlatmak isterim. Bu proje aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın paradigma değişikliğine vesile olacak, orta vadeli OECD ülkelerini ve Avrupa Birliği ülkelerini hedef alan bir anlayışla inşa edilmiştir, tadil edilmiştir. Bunun müjdesini size vermek isterim.
Kıymetli misafirler, özellikle genç arkadaşlarıma şunu hatırlatmak isterim. İçinde bulunmuş olduğumuz çağın kendi içerisinde büyük vebaları var. Bunların başında 3H diye tanımlanan haz sahibi ol, hırs sahibi ol ve hırslı yaşa anlayışının ötesinde bizim medeniyet tasavvurumuzun, bin yıllık medeniyet tasavvurumuzun bize öğrettiği irfan mektebinden, bize öğrettiği sabrı, marufu esas alan bir medeniyetin çocukları olarak inşallah gelecek projeksiyonumuzu böyle kurmak zorundayız. Bu açıdan tespitinizi iyi yapacaksınız. Tercihinize teslim olacaksınız, temsil edeceksiniz, net olacaksınız, nitelik sahibi ve istikamet üzerine olacaksınız. Bunu yaparken de büyük bir sorumluluk ile, samimiyet ile bunu yapacaksınız. O vesileyle yürüyüşümüz küçük adımlarla da olsa biz büyük bir medeniyetin çocukları olarak büyük hayallerle geleceğimizi inşa etme sorumluluğu içerisindeyiz. Değerli meslektaş arkadaşlarım, meslektaşlarım, şunu da sizlere hatırlatmak isterim. İletişim çağı diye adlandırılan bu dönemde bizlerin çocuklarımızla olan gönül iletişimini lütfen koparmayalım. Bu çerçeve içerisinde bireyi esas alan, aklı sadece kendi aklını kutsayan, natürel determinizm diye, çağcılık diye karşımıza çıkarılan unsurların karşısında biz çoğulu, marufu, paylaşımı esas alan bir medeniyeti inşa etmek için sorumluluk ile yürüyelim ve inanıyoruz ki Milli Eğitim Bakanlığı <clears throat> bu çalışmalarıyla orta vadede, uzun vadede inşallah kendi kök temellerinden yeniden daha güçlü bir şekilde bir medeniyetin havzasını inşa edecektir. Bu anlamda hepinize saygılarımı sunarken öğrenci kardeşlerime başarılar diliyorum. 2014-2015 eğitim öğretim döneminin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.